Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kilit büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Kilit büyüsü aile üzerine yapılan olumsuzlukları bağlayan ve her şeyi size delalet eden bir büyüdür. Bunu bozmak için bu hazırladığımız kağıdı öncelikle aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayarından çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlemi yaptıktan yirmi yirmi beş gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından, oradan beni takip edin. Deyin ki hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden tüm kardeşlerimize bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evde mutluluk olması için gerekli yazan yazıyı yazıyorum. Kardeşim bu yazıyı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonu ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktı alıyorsunuz ve evinizde yüksek bir yerde bu kağıdı saklıyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde güzel olumlu sonuçlarını alacaksınız kardeşim. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalından geliyorsunuz kardeşlerim.